Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar herkese. Güzel bir gün olması dileğiyle herkes için. Bugün ben kuşlarımın öyle ufaktan bir videosunu çekeceğim sizlere. Ne beslediğimi görün. Ben performans kuşlarını besliyorum. Performans kuşları benim hoşuma gidiyor. Havada yapmış olduğu hareketler beni etkilediği için performans kuşları benim daha çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Siz ne beslersiniz bilmiyorum. Herkesin kendi görüşüne ait. Herkesin daha çok zevki farklı. Herkesin yani zevki farklıdır. Ben daha çok dönüş kuşu yani performans kuşlarını seviyorum. Besliyorum. Daha çok ilgimi çekiyor. Dönek güvercinlerimiz olsun. Kelebek güvercinlerimiz olsun. Dolapçı güvercinimiz olsun. Bunlar benim için her zaman ön plandadır. Başka kuşlarımız da vardır. Onlar da kümeyle uçsun. Kuşları toparlasın diye aralarına katmışımdır onları da. 10-15 tane kadar. Yani sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Sizin zevkiniz ayrıdır. Sizler ne beslediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Destek olalım.
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, dance for me, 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 dance for me.